Çok çabuk geliyorlar. Malen ve kalecimiz Uğurcan. Uğurcan Çakır topu kontrol etti milli takımımızda. Donyell Malen, P S V, Daley Blind. Sol kanatta Depay, Zeki. Offside pozisyonunda. Krul kalede. Doğrudan kaleyi düşündü. Topu dışarı gönderdi Memphis Depay. Depay'ın vuruşunda top dışarı gitti. Evet, Tim Krul. Cillessen ısınırken sağ kanatta Zeki. Top bekliyor Burak. Yerden pas. Güçlükle topu önledi Daley Blind. Sol kanat. Savunmanın gerisine Depay'ın sırtına çarpan top. Ozan topu aldı. Burak araya giren Kenan. Deli. Umut Meraş dikkatli. Araya girmeye çalışan Kenny Tete korner. Ortaya Burak. Şut şansı. Burak. Topu ağlarda gol. Burak Yılmaz atıyor ve milli takımımız bir sıfır öne geçiyor. Müthiş bir gol Burak'tan. yirmi beşinci golünü kaydediyor A milli takım formasıyla altmış dördüncü milli maçında. Hakan Ç- Burak Ozan'a dönüyor. Ozan hemen house. Orta. Top dışarı gidiyor. Kale vuruşuyla pas. Şimdi Umut Meraş. Orta şansı yaptı ortayı. Pas. Ceza alanına oynadı Donyell Malen ve Uğurcan mükemmel kontrol ediyor. Memphis Depay. Görüntüye gelen Donyell Uğurcan geliyor. Frank de Boer'la dört karşılaşma oynadı Hollanda milli takımı. Bosna Hersek'te o mu kullanacak serbest vuruşu? Depay doğrudan kaleye Uğurcan. Üçünü kazandık. Beşini Hollanda galip bitirdi. Dört maçta milli takımımızda Hollanda birbirlerine üstünlük sağlayamadı. Dokuz golümüz on var. Depay top dışarı gitti. Korner. Üçüncü korneri kullan. Kenan mükemmel pas. Ceza sahası. Ve penaltı. Okay Yokuşlu yerde Michael Oliver penaltı noktasını gösteriyor. otuz dördüncü dakika. Donyell Malen, Okay görüntüde ve penaltı vuruşu kullanacak milli takımımız. Durum bir sıfır. Burak diyor. Burak vurdu ve gol oldu. Burak Yılmaz top ağlarda. Top ağlara gidiyor, durum iki sıfır oldu. Burak Yılmaz arka arkaya iki gol, biri penaltıdan. Farkı ikiye çıkarıyoruz Hollanda karşısında. Burak Yılmaz kaleciye hiçbir şans bırakmadı Tim Krul'a.
Çaldı maçın hakemi. Kafayla indirilen top. Tete. Ceza alanında korneri işaret ediyor ama faul beklentisi içinde milli takım oyuncularımız. Çok tehlikeli bir pozisyon. Son anda çizgide müdahale. Evet, oyun devam ediyor. Son anda çizgiden çıkartıyoruz topu. Oyun devam ediyor. Bir ortada Zeki Çalhanoğlu. Hakan topu ağlarda gol! Hakan Çalhanoğlu! Müthiş vuruyor Hakan. İşte bakın, en ufak bir boşluğu bile affetmeyen oyuncularımızdan biri Hakan Çalhanoğlu. Mükemmel vurdu. üç sıfır oldu. kırk altıncı dakika. Gol Hakan. Sıradaki gibi Malın başladı. Tehlikeli gelişen atak son anda çal. Wijnaldum. Bir kafa. De Ligt bozdu onu Çağlar Söyüncü. Etkili bir kafa vuruşu yapmaktan gelişen atak ve top ağlarımıza gidiyor. Davy Klaassen, savunmamızdan seken top. yetmiş beşinci dakika. Ajax'lı oyuncunun kay. Tehlikeli bir atak. Ve top ağlarımıza gidiyor. Farkı bire indiriyor Hollanda. Davy Klaassen. Durum üç iki. Tim Krul dikkatli. Burak Yılmaz. Burak ve gol! Burak Yılmaz atıyor. Burak Yılmaz'ın üçüncü golü. Farkı yeniden ikiye çıkarıyoruz. Burak, Burak, Burak. Burak Yılmaz'dan mükemmel bir vuruş ve yirmi yediye çıkartıyor gol sayısı.